Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben GGFFBB Mehmet kanalından Mehmet Kurtu. Bugün sizlere QBS kurulumunu göstereceğim. Detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar nasıl kurulur QBS. Öncelikle şöyle kapatalım tekrardan. Google'a giriş yapıyoruz. Google'ımıza giriş yaptıktan sonra burayı QBS indir yazıyorsunuz. En üstteki bölüme tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Türkçe'ye çevirelim. Burada diyor ki arkadaşlar yükleyici indir diyor. Hani 64 bit veya 32 bit hangisini destekliyorsa burada otomatikman indiriyor. Şurada 32 bit sürümü var şu şekilde. Buna basarsanız arkadaşlar, yani bilgisayarınızın hani hangisini destekliyorsa onu otomatikman kendisi indiriyor arkadaşlar sistem. Tamam diyorum. Bekleyelim inmesini. Yani QBS arkadaşlar bir yayıncı programıdır. Ayrıca video falan çekebilirsiniz bunda. Yayın yapabilirsiniz YouTube üzerinden, Facebook üzerinden. Yani her türlü yayın yapabilirsiniz arkadaşlar bundan. QBS'den. İniyor. 16 saniyemiz var. Bekleyelim biraz. 8 saniye kaldı. Hayır, arkadaşlar bir de kanalıma abone olursanız, videolarımıza like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum şimdiden. Evet, QBS indi. Bunu kurmak için arkadaşlar bir kere tıklıyorsunuz buna. Next diyorsunuz. Agree diyorsunuz. Yani burada diyor ki nereye kurulsun diyor burada. Yani zaten otomatikman belirliyor zaten C program files işte OBS Studio diyor. Next diyorsunuz tekrardan. Install diyorsunuz. Yani yükle diyorsunuz. Şu anda yükleniyor QBS. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Finish diyoruz burada. Şöyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Bakın. Şunu kapatalım.
Saniye 2 diyelim şöyle. Bakın arkadaşlar, burada ne yapmak istiyorsunuz yani? Mesela ben ekran yakalamak istiyorum değil mi? Ekran yakalamaya basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şu anda ekranımı yakalamış bulunmakta benim. Yani buradan görüntü kalitesini falan hani otomatikman biliyor zaten, imleci yakala falan tık tık açık kalıyor yani. Tamam diyorsunuz bu şekilde. Şu anda ekranı yakalıyor. Ondan sonra arkadaşlar QBS ayarlarını size göstereceğim. Şöyle yayın, hani burada yayında nerede yayın yapmak istiyorsanız, mesela örnek veriyorum Facebook üzerinden yayın yapmak istiyorum. Yani Facebook'a canlı yayın olarak girdiğiniz zaman orada yayın anahtarı kodunu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yayın yapabiliyorsunuz. Çıkış ayarlarını da göstereyim size. Bak burada basit yazıyor arkadaşlar. Bunu gelişmişe almanız lazım her zaman. Ondan sonra kodlayıcı yazan yer, kodlayıcı yazan, yani işlemciniz çok kötüyse, ekran kartınız çok iyiyse arkadaşlar şu ayarı seçiyorsunuz. Hani sizde başka türlü yazabilir. Benim ekran kartım şu olduğu için, yani AMD'nin olduğu için ben bunu seçiyorum. Buna basıyorum. Bakın böyle semboller falan açıldı. İşte internetiniz nasılsa, yani internetiniz çok kötüyse şu ayarları yapın arkadaşlar. Dengeli de kalsın. Şunu CBR olarak seçin. Bu 3500 yazan yeri de 3500 1500 yapalım. Hani internetimiz kötüyse arkadaşlar bunu yapalım. Buraya da 0 yazalım. Yani anahtar kare aralığı 0 olarak kalsın arkadaşlar. Uygula diyelim. Tamam diyelim. Hani yayınımızı buradan bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte burada ekle kısmında metin ekleyebilirsiniz. Ortam kaynağı falan, slide gösterisi falan yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte kullanışında metin falan var arkadaşlar. Bir de şunu göstereyim sizlere. Yayın kısmında kayıta geldiğiniz zaman hani bu MKV yazan yeri MP4 olarak yaparsanız daha iyi olur bence. Ondan sonra dediğim gibi teminki seçtiğimiz gibi hani işlemci ve ekran kartı hanginiz iyiyse onu seçmelisiniz arkadaşlar. Benim ekran kartım daha iyi diyorum ben. Şunu seçiyorum. Bakın aynı şekilde bir ekran açıldı. Hani kayıt ayarları nasıl olmasını istiyorsanız mesela 3500 güzel arkadaşlar, bu kalsın. Şu kalite ön tanımı da kalite olarak değiştiriyorum. Bu CBR'de kalıyor. Şunu devre dışı bırakalım. Aynen bu şekilde arkadaşlar yaparsanız hani güzel olur. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Uygula diyorum tekrardan.
Şunu da göstermek üzere arkadaşlar. Mesela işlemciniz hani kötüyse şu 30'da kalsın. Bu da 16 örnekte kalsın arkadaşlar. Zaten şuradaki şeylerde ekranınızın hani yani ekranınız kalitesini otomatikman algılıyor zaten sistem. Onu seçiyor zaten otomatikman kendisi burada. İşte gelişmiş ayarlarında da işte işlem önceliği diyor. Normal. Bu normalde kalsın. Şu şekilde normalde kalsın arkadaşlar. Tamam diyorum arkadaşlar. İşte bu şekilde. Yani videomuz burada sona eriyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın diyorum. Sizleri seviyorum. Saygılar, sevgiler olsun. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. Hoşça kalın.